Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu özel günde sevdiklerinize hazırlayabileceğiniz lezzetli bir pankek tarifi vereceğim. Malzemelerimiz 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı un. İlk önce yumurta ve şekeri iyice şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Sonrasında 1 su bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı ekleyerek unu koymadan önce tekrar bir karıştırıyoruz. Sonrasında 1 su bardağı un ekliyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde akıcı bir kıvamda olması gerekiyor. Pankek karışımımızı 4-5 dakika pişirmeden önce dinlendiriyoruz. Tavamızı ilk seferde yağlıyoruz. Sonrasında gerek yok. Küçük bir kepçe yardımıyla karışımımızı bu pankek kalıplarının içerisine döküyoruz. Kalıplara iyice yayılması için tavayı sağ sol hareketlerle yayılmasını sağlıyoruz.
Pankekimiz göz göz olmaya başladığı zaman çevirme zamanı gelmiş demektir. Bu şekildeyken çevirebiliriz. Çevirdikten sonra diğer taraflarını da pişmesini sağlıyoruz. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Afiyet olsun.